Bir konuşak bir derdi neymiş bunlar?
Seni ben lobide
Vurmayın
Bir kaldı, bir kaldı.
Benim gibi de. Ama ben de arka çarşıda.
He öyle ya, benimki dengeli kasıyor. Benim yanıma adam indi.
Bayıldı.
Senin yanına
Benim önüme de indi.
Marked a location. I need a weapon.
Ses katmayı bilmiyorum.
Geliyorum ben.
Benim önümde bir kişi var. Onu direkt bozalım mı?
Tamam, sana gel.
Geliyor.
Nerede Ali?
Önümdeki evdeydi.
Marked a location.
Sonra arkaya doğru git. Adam gerizekalı abi. Ha buradaymış. Gel gel gel.
Burada burada burada.
Arkadaş da önümdeki evde. O geliyor arkadaş.
Abi
Üst kata çıkıyor. Gel.
Tamam. Aldınız mı?
Temizledi mi? Tamam, bitti.
Evet. Direksiyon bayılmış.
Oğlum benim beynim yandı. Adam bir atlıyor bir üstü çıkıyor.
Var arkalarında.
Marked a location.
Önümüzde de ekip var, arkamızda da ekip var.
Ha
Hangisi
botmuş.
Var mı? Ses var önümde.
Çok yedi.
Bot bot abi.
Yo yo, şu evde biri var. Çok yedi benden.
Enemies ahead.
Evde de var abi.
Location.
Sağda.
Evdeki bayıldı.
Marked a location.
Bayıldı o.
Şey gel sana kit attım bir tane.
Bende var ki lazım değil.
Şeyde.
Tamam abi.
Gel Direksiyon.
Kaç kişi var?
Az.
Bilmiyorum ki abi, bir tane baygın vardı.
Bak biri şurada karşıda.
Eyvallah abi.
Nereye koydunuz?
Geliyorum arkanda.
Bir kişi
Marked a location.
Yo bu taraf.
Marked a location. Marked a location.
Abi bu başka ekip abi baksana.
Bayağı kalabalık.
Uzi bırakıyorum ha. Bayağı mermisi de var. Gel gel gel. Bunları bıraktım. Hadi.
Sağ
Sağ oynayalım mı şimdi?
Oynuyoruz oynuyoruz. Oynayalım abi. <coughs> Oğlum gelin. Oğlum gelin.
Ha, geldi Ali.
Geliyor geliyor.
Ali geliyor.
Abi iki kişi hazırda beklesin ya vallahi. Güven olmaz. Hatta hiç bırakın onlar Zıplıyorlar zaten.
Zıplayacak mı?
İki kişi eline silah tutsun. Ben silah tutuyorum. Bir de kile Hacı sen silah tut eline, tamam mı? Naci abi sen konuş. Ben Naci hazırdayız yani vurduğu gibi bozarız.
Sen oyun sesini
Gitme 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 gitme. Baksana. Baksana.
Abi vurabilirim aslında, az önce vurabilirdim.
<coughs> Oğlum ben de vurabilirim. Vurabiliriz. Ama
vuralım mı?
Yok.
Bilmiyorum. Git konuş oğlum. Git konuş oğlum. Evet.
Abi vurayım mı?
Yok yok
yok. Geri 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 sana geliyor.
Bir konuşak bir derdi neymiş bunlar? Naci abi sen.
Ne oldu?
Selamünaleyküm.
Seni ben lobide gördüm. Aleykümselam be.
Oğlum niye vuruyorlar lan?
Marked a location.
Abi,
Oğlum vurmayın lan, vurmayın.
Bir kaldı, bir kaldı.
Bilmiyorlar mı bizden yapmadık.
abi o biliyordum böyle olduğunu.
Ya
Siz niye karaktersizlik yapıyorsunuz ya?
kardeş.
Bir de şerefsizin evladı bitiriyor ya. Orospu.
Ya.
Piş kurusu.
Abi biliyordum ben
Oğlum
Belli abi böyle bir şey olacağı.
vuracaktım geldi ya.
şerefsiz oğlum.
Sesini kapat.
Hepsini tek tek başımıza indirdik hepsini ya.
Bizi iki bir iki haliyle.
Konuşuyor mu tüm bunlar piç kurusu? Ben zaten o vuranı direkt vurdum.
Seni kahrolur.
Bitiriyor bir de direkt.
Hepsini bitiremez ya. Arkadan ben vurdum bayağı onları.
<laughs> Oğlum olan niye bu şey oluyor?
Abi bir daha vallahi zıplamaya tövbe ettim, zıplayanlara vuracağım ya.
Direksiyon oluyor. <laughs> İş başladı arka arkaya düşüyor.
Oğlum cenabet misin lan?
<laughs>
Abi vallahi bir şey var bende ya.
Git al. Git oğlum düşünüyorum yani bunlar.
Bak şu oyun seslerini kapatın ya. Şeydeyken bak, Discord'dayken çok
Ben de kapalı.
Yok böyle bir şey ya.
yankı yapıyor.
İyi ki ölmesem piyango çıkacak sanki lan.
Kapattım ben.
Alın mı?
<laughs>
Ya, lan banyo yanlış yerden mi ettin?
Abi ya, yemin ederim. Ali abi benim önümde gidiyor, beni vuruyor. Ali abi bitirmiyor, beni bitiriyor.
Öyle konumdan gitmiyorum Naci abi.
Fena bir sıkıntı.
Arkada elinde silah vardı, bekliyordum bak.
Size söyledim şey yapmayın diye.
Adam vurdu gibi ben adamı.
Ben vallahi biliyordum Naci abi böyle
Abi.
Çoluk çocuk abi bunlar ya.
tam bana bakıyordu.
Bak çocuklar olduğu zaman şey yapıyorlar.
Hayır, siz açılmayacaktınız.
Bak gördün mü ne dedi?
Bunlar bize gelecek.
Aynen abi.
Seni abi lobide gördük dedi.
Bak zıplayanlara
Hemen beni lobiye göndermeye çalışıyorlar.
<laughs> Abi bak zıplayanlar var ya abi, bırakın onlara gelsin.
<laughs>
Hiç gitmeyin. Bak iki kişi silah tutsun. Üç kişi sisek, bir kişi konuşsun abi.
Aynen.
Bak öyle yapalım yani. Bütün takım öyle yapıyor.
Baygını bitirir ama ya.
Yok oğlum bitiremem. Yani, tamam. O kadar da şey yapmaz da bilmiyorum.
Ali diyecek bir şey bulamadı.
<laughs>
Bitiremedik, gördük Ali abi. İçinden geçti.
Oğlum ben de az kalsın böyle gördüm. Canını gördün mü? Sıkmadı.
60 mı ya? Ben öyle gözüküyorum da 60 mı? Ben de onu takip ediyorum.
Bu fişekti bence ha. Ama bak bir tane daha drop gidiyordu.
Olabilir.
Bir tane drop gidiyor.
Aa, kasıyor. Aha.
Aha.
Aa fişek. İki tane abi, iki tane, iki tane. Bu evlerden mi?
O adamlar açık.
Marked a location.
Evlerde evlerde evlerde. Vur vur vur. Bitir bitir. Bekle hadi geliyorum. Bunlar tam gerizekalı. Bunların çukuruna gidip oynayalım mı Naci abi?
Marked a location.
Ha,
Gel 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 gel. Bin, bin, bin. Direkt direkt sür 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 hiç durma.
öyle gitmeyeceğim ya. En arkadan gideceğim hadi. Öyle gidersem
Aynen. Tamam tamam. Şuradan git,
Marked a
ha,
şuradan git abi.
location.
oradan gideyim arkalayalım.
Direkt orada çukur var ya. Aynen.
İki tane fişek atmışlar ya. Alalım benim yeleğim meleğim kaskım yok.
Aynen aynen. Benim var da bu yaralı. Ha, pompalıyla girdim anasını satayım.
Size iki tane fişeği yar eder.
Evet, sağ olun.
Siyim Ali. Biraz daha gideyim mi?
Burada durak. Biraz şurada dur abi.
Marked a location.
Şunu.
Marked a location.
Aynen burada.
İşte bir kişi ölmesi yok.
Bak açıkta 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 açıkta.
Marked a location.
Düşürebiliyorsan düşür.
Garanti vurabiliyorsanız vurun abi. Canını azaltabiliyorsanız vurun.
Ulan bana bakıyor zannettim ya. Ulan.
Gelin şu çukurda tam oynayak ya adamlar abi. Ben buradan diyordum ilk başta.
Baydı.
Aha.
Oyna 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 tamam. Ben de ben de.
GG.
Bir kaldı.
Tamam o da ben. Bitti bitti.
Helal.
Naci abi adamdaki bug'ı gördün mü, bende mi oldu? Adam bayıldı, ipiyle sıktı. Bende mi oldu bir tek o?
Bana iki tane. Bir tane var.
Abi beş var.
Helal olsun adama. AVM güzel, sen çek. Seversin Osman.
8
İyi.
Oha, maşallah.
A kastı.
8
I need a grip.
Ben gidip bir abdest alacağım.
İnşallah.
Aynen 49 çıktı Allah.
Aa arkamıza geldi.
Arkamız nereye oldu lan?
Bir şey geçti arkadan.
Enemies ahead.
Hacı bir dakika bekle.
3 harflidir oğlum.
Hacı alan değil ki. Alan değil.
Emin misin lan hacı oradan işte? Şu pompalı yok mu lan, tek atan pompalı?
Naci abi zıplama şeyini kaydettiysen TikTok'a koysana. Bizden bir kişi giderse sizler hepiniz gidersiniz diye.
Kasıyor kasıyor. Buralarda gelen var herhalde.
Var var kasıyor.
Hı. Aynen o zıplayanlara araba geçiyor, araba.
Ya siktir. Seni adamsın lan hacı. Oğlum direkt bitirmeye oynuyorlar ya. Hacı günaydın hacı.
Kaç kişi lan?
Neredesin sen?
Loot yapıyordum abi ya.
O değil de birisi şeye düştü değil mi? Hepsinden mi kalır lan? Yok bir kişi.
Estiler ya.
Beni de ezecekti abi.
Abi M200 farkı işte ya. Çok seviyorum. En sevdiğim silah.
Aa bunlarda da işaret fişeği var.
En sevdiğim silah.
O değil de şey var mıydı bunlar? Birisi bunlar atladı düştü ha. Bana 3 kilo geldi. Yoksa sen mi vurdun acaba?
Anlamadım ki. Ben tam
Ha, o zaman atladı bir tanesi gerisi kaldı.
tek kalma diye senin yanına geldim. Bir baktım şu oldu. Beni estiler.
Naci abi. GG oldu.
<coughs>
Ben
İşaret fişeği bendeymiş. Hadi gidelim.
<laughs> konuşamadım şu an. Ali alır diye ben gelmedim ya. Ne abi? Alacağını bildiğim için yani.
Allah
Onu da değil.
Bak bak bir de var ya.
silah pompalı Allah.
Şeyler. Bana ikili pompalı bulsana. Beşli en az 10 tane vurmam lazım. Geliyor ya. Kasıyor, kasıyor, kasıyor.
Kastı.
Vallahi gelemem. Bunu
Aha.
Marked a location.
kapışma var oğlum zaten burada. Araba geçmiş. Ama bunlar en sonunda bir yerde kapışıyorlar ha. Oo yakın da var.
Önümüzde.
Hadi alın. Siz.
Yok abi bana bir şey lazım değil.
Ya gerek yok. Ali gördüm.
Ver bozayım.
Evde evde. Tam vurabiliyoruz. Aa, hacı vur vur bir.
Enemies ahead.
Hacı ağzına sıçayım, nasıl vuramadın oğlum, insan bir headshot vurur.
Ya sorma ya.
Kör oldum hacı.
Alırsın.
Adamlar bak hepsi şurada ha.
Enemies ahead!
Ali atladı.
Oğlum sizin orada da mı adam var?
Oğlum nasıl lan, nasıl bir tane bile pompalı nasıl yemezsin be kardeşim? Lan bot lan bot adam amına koyayım. Arkadaşım geldi öldürdü.
Pompalıyla niye vurmaya çalıştın ki Ali abi?
Oğlum yedi lan bir tane, görmedim mi? Kafasının içine yedi.
Ne yapayım ben de MK oynamayayım mı Ali?
Adam var hacı.
Seti alsana
Var mı?
Var tabii görmüyor musun?
Aldık ya.
Sen aldın mı bir tane? Ben bir tane aldım. Sen aldın mı?
Evet.
Aldı abi dışarıdaki.
Evet.
Yeşil seti alsana.
Alacağım alacağım.
Siz şuradaki adamları söylüyorsunuz
Güzel ya.
Enemies ahead!
zannettim. Ben direkt onlardan birini bitirdim. Sizin orada adam olduğunu
Hmm.
Abi böyle bir şey ya.
Abi adamın kafasına vurdum şimdi. Böyle kırmızı kan, komple kırmızı kan çıktı, ölmedi ya.
Çift pompalı olsa.
Aynen çift pompalı olsa düşerdi bak, o beşli pompalı da düşmüyor.
Beşli pompalı zaten çok kötü ya.
Aynen
DBS olsa tek at.
Attım. Bitir bitir. Şarjını açma. Ne küfür ediyor şu anda. Türkiye çıkan parti ya.
İnşallah.
Konuşayım.
Ha şurada.
Enemies ahead!
Herhalde.
Var var var. Naci abi acayip sprey atıyorsun ya. Kör oldum.
Ali ile ben M2 sprey mi atayım?
Sekmiyordu ki.
Uf.
İzleyici bak öyle Ali abi.
Aa gördüm tepede.
He.
Hani?
Ne vurdu lan o beni?
Ha, balkon kafası yok. Tamam.
Balkonda değil şeyde.
Ha şeyde.
Enemies ahead!
Ha orada aynen.
İyi bu.
Hacı arabayı alsana hacı.
Alan dışında. Onu çabuk abi önünü kesin.
Gel gel.
Önünü keseriz. Şimdi ne var?
Çok güzel çaldın abi. Sıkıntı yok. Dur abi.
Onun orayı.
Niye basmıyorum abi orada?
Sen.
Sıra bende kanka.
Onu da alsın.
Bir kişi herhalde.
Dışarıda biri de aşağı atladı.
Abi,
Hacı acele etme.
yok yok.
Gel gel benimle oyna.
Burada abi. Beni bir konteyner arkası.
Enemies ahead!
Hacı gel şu alttakini oyna alttakine. Gir oradan sen.
Mermi değiştireyim. Oyna.
Elinize sağlık.
M200 oynuyorum ha. Allah çarpsın. Benden 10 kill çıkıyor ha.
Naci bence TikTok video çıktı. Ben sana dedim. Çok iyi video çıktı 12 leş.
36. Kaç kill abi? 10, 22, 30, 31 kill.